Herkese merhabalar arkadaşlar.
Yani hayır, eğer ne yaptınız diye soruyor. Şu anda evde boşalttı.
Ay yürüyemedim. Herkese merhabalar arkadaşlar.
Hayır, attım. Aa, arkadaşlar benim dediğimi sadece dediğimi yapar mısınız?
Ee, bugün
Ben size bir şey lazım.
ilk defa yani bir kaç videom beş almış, like almış.
Onu istemiyorum ben sizden Hacer. Bak ben onu istemiyorum. Tamam tatlım. Dediğimi yap, başka bir şey yapma.
Başka videom hep dört üç iki falan oluyordu.
Çok rica ediyorum. Ee, çantayı attım.
Aa!
Çantayı istersen istemiyorum.
dört üç iki falan oluyordu işte.
Evet. Olmuyor ya, çanta, çantaların hepsini attım zaten.
Ee, o yüzden ilk defa kaçtan beş yani ben gördüm veya altı da olabilir.
Ya camdan söylemen gerekiyor. Camdan zaten yani çantanın bana. E camdan altı şeylerin hepsi sadece aldım.
Ee, ama beş şu anda ben beş gördüm.
E ne konuşuyorsun? Ne konuşması yapıyorsun?
O yüzden şimdiden parti düzenledim.
Ama zaten kalmadı çanta manta. Yani üstümdeki zaten e, o zaman çanta gelmedi.
Hadi oraya direkt ışınlanalım aşkolar.
Daha hala e, dışarı vermedik daha. Gittim artık yıkansın da kalmadı.
Hop. Evet.
Bana ya, ağzımın üstüne vurdu, burnuma şey kötü artık yoruldum yani bağırmaktan bana yardım edin tam demekten artık yoruldum.
O burası. Burada buradan ayarladım.
Şimdi ayakkabının ayakkabısının bağcığını çıkardı.
Evet.
Yani şeyini çıkardı.
Şimdi pasta falan
Sen o bağcığını attın. Ee, elimi elimi bağlamaya çalıştı.
alacağız. Hadi bakalım alalım.
Beni elinden e, yani, yani bağlatmamak için biraz böyle taşımadım.
Dükkana gidiyoruz. Buna da direkt ışınlanmak istiyorum.
Her şeyi yaptım zaten.
Ama satıcı gelmemiş. Arkadaşlar geldi de satıcı gelmemiş.
Babanla.
Bu burada yapılmışı var ama istediğimden aslında. Her neyse onu alalım. Hadi bakalım gidelim gidelim gidelim. Ay kapıyı açayım. Hemen.
Ona verecek demiş bunu.
Evet.
Ona varacakmış.
Açtık. Şimdi çıkalım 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 çıkalım.
Aynen öyle Mustafa. Yenge sen ne diyorsun, bu ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu diyor.
Buradan çıkması çok zor. Yani küçük çıkamıyor.
Ne iş?
Geri o parti yerimize gidelim.
Ben vekaletimi verdim.
<laughs> Arkadaşlar hepsini durdurarak yapıyorum tabii ki. Bu sefer de zıplamayı unuttum birisiyle kavga ettiğim için. Ee, İngilizce birisiyle her neyse. Şimdi pastamızı alalım. Bir tane de yanımda kek vardı. Evet.
Ama dediğim gibi bir çocuk yalan söylemeye başlıyorsa önce öğretmenlere bakmak lazım.
Birazdan bir tane müzik de açarım.
İlk öğretmenlerine.
Oo, çok güzel. Hemen şuradan ayarlayabilir miyim?
Yoksa çocuk doğduğunda yalan bilmiyor ki bütün kötülüğü
Hemen şu arkadan ayarlayalım.
Evlilik
Evet.
geliyor, büyüyor. Artık
<laughs> Bunu buldum. Bunu çekmeye çalıştım. Evet. Çok güzel. Hmm, bu da çok güzel.
Buyursunlar, Hatice Kaya geliyor.
Ben bunu buzdolabına koyarım şimdi. Bakalım koyalım. Alalım. Evime gidelim. Burayı ben kurdum. Ama çalışanım vardı. Çalışanım gitmiş. Bunu koyalım. Evet, koydum. Koydum. Başka bir şey. Yapacağım. Arkadaşlar bu arada e, çıkabilirsin. Herkese çok teşekkür ederim. Ee, belki çok Evet, herkese çok teşekkür ederim. Ee, emeklerimi karşılığını verdiniz. Yani bana göre beş like bile çok iyi geldi bana. Her neyse. Bugünlük videom bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye.